Dostlar merhaba. Ereğli İvriz e, kampımızdan sonra yaklaşık iki yüz seksen kilometre yol aldık. E, yolculuğumuz Beyşehir Gölü kenarında noktaladık. E, yolculuğumuzu noktaladık derken burası Beyşehir Belediyesi'nin yeni açmış olduğu karavan kampı. E, boydan boya sizleri bir güzellik bekliyor burada. E, çadır ve karavan kampı kurabileceğiniz yerler var. Elektrik, su, tuvalet ve banyo mevcut. Tek sorun e, şu an olduğumuz kamp yerinde göle girememek. E, Devlet Su İşleri burada bir çalışma yapmış. Şu an bataklık durumundaymış. Onun için e, burada göle giremiyoruz. Ama ileride e, plaj boydan boya gidiyor. Aynı zamanda Karaburun plajıydı değil mi hayatım? Burası Karaburun plajı diye geçiyor. Pazar olması nedeniyle e, plajın halk bölümü hınca hınç doluydu. E, yalnız karavan kampı alanına geldiğimizde e, gayet sakin bir ortam bizi bekliyor. Şu şekilde biraz uzaktan alırsam. Kamp için güzel yerler yapmışlar. Her karavan için, her karavan kampına küçük odacıklar halinde. Hatta buraya bayağı büyük bir araç sığabilir. Arkasında barbekü var. Barbekünün yanında da hemen suyumuz mevcut. Ee, bir lavabo ve e, bulaşıklarınızı yıkayabileceğiniz bir yer var. Ee, sahil boydan boya deniz kumu andıran bir kum. Ee, onun için burada herhangi bir ağaç falan yetişmiyormuş. O yüzden böyle çıplak bir halde. Ama gece gün batımında sivrisinek çıktı. Saat dokuz gibi de başlayan esintiyle birlikte burada e, sineklerin kaybolduğu söylendi. dokuzdan sonra rahatlayacağız. Sabaha karşı da e, havanın çok soğuk olduğu, üşüyeceğimizi söylediler. E, akşam İvriz'de de oldukça üşüdük. E, bugün de soğuk bir gün bizi bekliyor. Zira yarın e, Antalya'ya dönüşümüz başlayacak. Antalya'da da e, nereye gidiyorduk? Manavgat'a e, rafting yapmaya gideceğiz. Bir gece de orada konakladıktan sonra inşallah Antalya'daki evimize gideceğiz. Az ileride de hazırlık yapılıyor. E, evlilik teklifi varmış bugün. Çekebilirsek onun da çekimini yapacağız. Akşam gün batımının çok güzel olduğunu söylediler. Şu şekilde arkamdan güneş batacak. E, gölün komple turuncuya boyandığını, e, güzel bir manzara olduğunu söylediler. Onun da çekimini yapacağız inşallah. E, bundan sonraki kampımızla ilgili bilgiler vermeye devam edeceğim.
Evet Tuğra Bey, ne söylemek istersin?
Bu denizlere girmiyor. Şaşıklardan ördeklerden. Tabelalar da var da şimdi onların ne niçin olduğunu bilmiyoruz. Da girmeyin yaşıyor. Ya kayıtta kayıtta yavrusu tabelası ya da ördek yavrusu.
Evet arkadaşlar, burası bataklık. Ee, Beyşehir Gölü'nde karavan kampının olduğu bölgede göle girmek mümkün değil. Ot dolu. Yani yüzerken bile otlara sarılırsınız. Ördek bol. Bol bol ördek var. Gece serin oluyor hava. Bunun yanında ara ara çakal grupları geliyor. Çakal grupları da değişik bir ses çıkartıyorlar. Ama hemen geldikleri gibi gidiyor. Bunun yanında fındık faresi var. Çadır kurarsanız fındık faresi çadırın altından çıkabilir. Bizim çadırımızın altından çıktı bir tane.
Onun dışında ee, sabah güneş çok yakıcı oluyor ama gölge serin. Ee, şu an için burası hakkında söylenebilecek çok şey yok. Ee, kamp alanında ağaç ve gölgelendirme yok gördüğünüz gibi. Onun için kendi gölgelendirmenizi kullanmanız lazım. Ee, bunun dışında Beyşehir Gölü kampı yeni açılan bir yer. Daha hiç kullanılmamış diyebiliriz. Ee, tuvaletler temiz. Ee, bol bol tuvalet var. Banyo biraz uzakta, sıcak su yok. Ee, ama soğuk suyla duşunuzu alabilirsiniz.
Ama ama ben Banura aşık bir de yayınmışta fındık getirmeyin. Fındık payısı bugün pış, fındık kayısı yer yoksa eğer fındık payısı değil.
Evet. Fındık faresi gelebilir. Ama tecrübe etmenizi, deneyimlemenizi istediğim yerlerden bir tanesi. Görüşmek üzere. Beyşehir Belediyesi ee, Karaburun mevki denilen plaj mevkiinde e, piknik yapılacak yerler de hazırlamış. Şu şekilde insanlar buraya sabah erken saatlerinde geliyor. Kahvaltılarıyla beraber gün boyu pikniklerini yapıyor. Burada gölgelik alan mevcut. Yalnız karavan kampı alanında yok. Bunun yanında e, sahile doğru gidersek tam bir deniz havası yaşatmış belediye. Bu anlamda kutluyorum. Ee, sabahın erken saatlerinde göle girenler de var. Hatta belediye çalışanları da sabah erkenden temizleme çalışmalarına başlıyorlar. Şu şekilde. Evet, yer yer oturma masaları. Burada çadır kuran bir arkadaşımız da var. Belediye sabah erken saatte çalışmaya başladı temizlemek için. Plajlar bu şekilde yapılmış. Can kurtaran da dahil. Restoranı var. Bir tane büfesi var. Ee, birçok ihtiyacınızı alabileceğiniz. O da akşam sekize kadar açık. Onun yanında e, böyle bir konsept geliştirmişler. E, tuvalet, banyo ve mescitler için hem uygun fiyatlı olmuştur diye düşünüyorum. Dün burası tıklım tıklımdı. Hınca hınç doluydu. Bugün pazartesi sabahı, şu an için kimse yok diyebiliriz.
Yani Beyşehir Karaburun plajı ile ilgili aktarabileceğim bunlar. E, merak ettiğiniz hususlar olursa yorumlara açıklarsanız ben de sizlere yanıt vermeye çalışacağım.
İçeriden getirdim, mutfak tarafından getirdim.
Yatak yer. Böyle merdivenlerden aşağı iniyorsunuz. Yer altında.
Poşette vardı üç tane. İkisini